Artık Ali'ye bu ilaçtan vereceksin.
Allah belanı versin! Cevher!
Takılın peşine şunun. Herif serseri mayın, bir yerlerde patlamadan durdurun şunu. Hadi gidin şu adamı bulun çocuklar, hadi. Burada görülmesi gereken bir hesap var.
Oğlunu kaçıyor.
O zaman her ihtimali düşüneceğiz çocuklar.
Konum geldi.
Gazi'nin yeri burası.
Gazi'ye gidiyor Mesut.
Geç mi kaldık usta? Ne diyorsun?
Defolun gidin lan buradan! Metin!
Aç!
Mesut! Mesut!
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.